Bu Rum Mahallesi'ndeki rengarenk sokaklarda gezmek çok keyifli gerçekten. Defne de galiba çok sevdi.
Evet, fotoğraf çekilmeyi çok sevdim.
Güzel fotoğraf veriyor sokakların birçok köşesi. Duvarlarda duvar resimleri var. Sokaklarda ızgara planında yapılmış. Yani birbirine dik olarak birbirini kesiyorlar. Sokağın bir ucundan baktığınızda ta öbür mahallenin diğer ucunu görebiliyorsunuz. Böyle sokakları arşınlayarak sağlı sollu biz bakmaya devam edelim. Ondan sonra bir yerlerde yine bir mola veririz illaki.
Evet.
Tatlı molası değil mi? Eski Rum Mahallesi'nde yürüyüşümüze devam ederken buranın merkezi ibadet yeri olan Meryem Ana Kilisesi'nin önüne geldik. Burası sadece pazar günleri açık ama 1800'lerden kalma bir yapı. Çan kulesi ve üzerinde de bir saati var. Biz şimdi biraz etrafında dolaşalım. Sonra bu renkli sokaklara devam ediyorum. Şu anda boş gözüken bu masalar akşam tıklım tıklım dolu oluyor ve keyifli balık lokantalarından ibaret. O yüzden Bozcaada'ya gelenlerin ritüellerinden birisi de bu Rum mahallesindeki lokantalarda yemek yemek tabii ki. Şimdi geldik Türk Mahallesi'nin olduğu yere. Buranın da merkezinde tarihi Alaybey Camisi var. Yine renkli evler var. Buradaki evler de yine iki katlı. Cumbaları daha az sayıda. Daha çok düz cepheleri var. Burada eski Rum Mahallesi'nin tersine sokaklar birbirine ızgara şeklinde değil de daha karışık bir şekilde bir sokak düzeni yerleşimi var. Burası eski liman bölgesine doğru iniyor. Liman tarafında da daha sakin balıkçı lokantaları var. Çünkü o Rum Mahallesi'ndeki balıkçı lokantaları birazcık daha böyle İstanbulluların ilgisini çektiğinden daha kalabalık oluyor. Şimdi buradaki sokakların arasında devam edelim. Burada da çok güzel kafeler, restoranlar var. Özellikle de adanın ünlü markaları var. Çiçek Pastanesi ve Veli Dede Pastanesi buralarda çok var. Buraya özgü kurabiyeleri var. Onları da denemekte fayda var tabii.